Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft son oyuncu serverında Bedwars oynuyoruz. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
<laughs> Arkadaşlar Emir'e Minecraft oynamayı öğreteceğim. Tabi öğrenmek isterse öğreteceğim.
Ya ben zaten ben zaten biliyorum ama gerisini siz düşünün arkadaşlar.
Arkadaşlar daha ben bilmiyorum. O yüzden Emir'e öğreteceğim.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs> Yol yapamıyorum ya, şaka gibi.
Bir kişi gördüm bir de. Aa, adamlar geliyor.
<laughs> Harbi mi?
Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Geliyorum ya ben. Lan ben kapadım mı orayı?
Adam geliyor.
Ha, tamam. Arkadaşlar Emir oynamayı öğrenmiş. <laughs>
<laughs> Yapamadım ya. Yapamadım oğlum. İki kameradan artistlik yapacaktık, olmadı.
Hadi atla lan, atla lan, lan, atla lan, lan, bana bak lan, atla lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Yürünü kırarım.
Kır kanka, kır kanka dur. Ya of, illa gidip ben yün alacağım değil mi ya?
Anam, anam atlayışı kes. Anam, anam sen öldün mü Çen? Ay sen öldün mü Çen? Çen, Çen. Zengin oldum sonunda.
Emir git zümrüt al gel, geç, geliştirelim.
Ben zümrüt almayacağım.
E, elmas al, zümrüt al şu şeyi.
İlk önce komşumuzu, komşumuzu rahatsız etmek istiyorum. Hello Neighbor oynuyoruz sanki.
Ben...
Sarmadı galiba boktan yol. Kardeşciğim o ne işe yarayacak? Sen bana söyle bakayım onu bir. Sen söyle bakayım bir onu bana. Nerede lan bu? Lan, lan.
Ha salak herif. Ben geliyorum, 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 geliyorum.
Nerede lan bu?
Ben, ben karşımda, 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 herif karşımda.
Nerede lan bu? Lan. Aha buradaymış. Hop Rekt. Rekt'in babası. Oy. <laughs>
Adam ol lan, adam ol.
Adam lan lan adam lan.
Kanka biz bir kendi base'imize gitsek güzel olabilir mi acaba?
Kanka on bir tane demirim var. Al sana yatırım yapacaktım da sana. Yürü git lan buradan. Lan git lan buradan lan. <laughs>
Kanka bizim yatak kırılıyor.
Aha üç deyince kırıldık kardeşim ben. üç üç.
Şaka lan şaka diye.
<laughs> Arkadaşlar Emir çok egoist bir arkadaşım. Ee, LoL'den tanıştık ama Minecraft oynuyoruz. Böyle bir anlarımız. <laughs> Adamlığımızı sorgulamayın arkadaşlar. O yüzden Emir'le oynuyoruz. Kardeşim bana bir hareket çekiyor arkadaşlar. Al kanka şunu, demir set çek kendine.
Kanka ben, bende yirmi dört tane altın var. O iyi, çok iyi.
Uy. Kendine set al lan, set al lan, lan set al.
Bir de demir kılıç. Emir orta yol yapsana. Şey var mı? Ee, balta var mı bu arada? Egg şey Bedwars'ta.
Hem de kralı. Krali.
Of. O kadar demir almıştım ya.
Hem de elmas baltı var. Ah.
Aa Emir. Kendi yatağımı kırdım Emir yanlışlıkla.
Şakacı şey seni. Ha ha. Emir Mizaj.
Tahtayla kapatalım.
<laughs>
Tahtayla kapatalım. Daha sonra etrafını obsidyenle kapatalım.
Arkadaşlar bunun adı Emir Mizaj'dı.
Nasıl fikir?
Haberiniz olsun. Arkadaşlar hayallerim var bu arada ya. Hayallerimi kırmayın. Hayallerimi yıkmayın.
<coughs> Öldüm. Koronavirüs.
Kor <laughs> Coronavirus. It was the China. Was the China.
Bye.
<laughs>
Kanka ben şuradan yürüyerek yol, e, gideceğim yolu yapacağım.
Arkadaşlar bu arada Emir'le videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz.
Şuraya.
Emir çünkü mükemmel bir oyuncudur. Emir çünkü porsiyon oyuncudur. <laughs>
Ben profesyonel, profesyonel oyuncuyum.
Şaka bir yana arkadaşlar. Emir...
Emir biraz blok atsana, biraz blok atsana. Biraz blok atsana. Bloğum yok. Blok at. Aa pembeler var, pembeler var, maviler de var. Oy bir herkes burada. <laughs> Gerizekalı.
Arkadaşlar bir tık bağırmış olabilirim, kusura bakmayın. <clears throat> Keşke edit yapmayı bilseydim arkadaşlar.
Gideceğim mavileri gideceğim.
Buranın sesini kısardım <laughs> edit yaparken.
<laughs> Gerizekalı.
<laughs> Has pembeler di diamond set.
Edit yapmayı öğren. Kanka iki bir atıyorum. Yardım et. Aa öldüm.
Uy. Ay. Emir keyif taşı öldürmüşler.
Ey.
Ay, ay lan lan ne yapıyorsun lan? <laughs>
Peki zümrüt al ya, salak mısın oğlum? <laughs> Allah'ım. Öleceğiz şurada.
Ne yapacaksın?
Zümrüt al zümrüt.
Gitsen al oğlum, evin erkeği ben değilim ya.
<laughs> Gerizekalı ya.
Aa, hemen ya. Arkadaşlar yirmi iki gold'um var.
Mavi.
Bunu ne yapıyoruz? Her ihtimale karşı Ender Chest'imize koyuyoruz. Neden? Çünkü Ender Chest'teki itemlerimiz kaybolmuyor hiçbir zaman. Ama siz alırsanız kayboluyor.
Gerizekalı ya, yemin ediyorum.
Evet arkadaşlar.
Allah'ım.
Emir'le keşke LoL'de tanışma tan tanış <clears throat> Bunu demek istemiyorum. Çünkü o bana <laughs> o bana bin üç yüz elli R P değerinde bir kostüm attı. <laughs> Çaktırmayın arkadaşlar.
Evet, onun parasını hala bekliyorum hemen.
Enayi arkadaşlar, enayi.
Oğlum ben arkadaşlarımı seviyorum ama sen şerefsizlik yapmaya devam ediyorsun. <laughs>
<laughs> Kardeşim benim her zamanki halim bu, biliyorsun yani. Hop mavi mavi.
Sen elmas atsana kanka. Sağ ol.
Nothing to stop me and all the way up.
O
<laughs> Korktum lan.
ok atıyor lan, ok atıyor.
Evet ok atıyor şerefsiz.
Emir bir tane atsana. Bir tane elmas at.
Şimdi o benim bir kesmem yok mu?
Emir şuradan düşeceğim zannettim, altıma sıçtım ya.
Oğlum niye bunu yukarı çıkardım bu kadar? Emir mizaj.
Neyi?
Mizaj şöyle arkadaşlar, mizaj.
Oğlum ben çıkarmadım ki, senin yaptığın yoldan geldim ben, <laughs> gerizekalı.
Arkadaşlar burada bir Ender Dragon var. Bunu hemen son oyuncu şeyi yapıyoruz. Bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Ha, bu arada kanka ben kendimi tanıtmadım. Kendimi tanıtmadım. Şş, kendimi tanıtmadım.
Lan lan Emir Emir pembeler lan.
Kendimi tanıtmadım.
Emir pembeler lan. Uy! Rekti kes. Hayır. beş elmas öleceğim.
Attım.
Ya ben diyorum illa ki nasıl vardılar diye.
Ne oldu? Mallar size. Kapak.
Emir bak ben kendimi, kendimi tanıtmadım ama bak tanıtacağım kendimi.
Kağıt.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir.
<laughs> Merhaba.
Ee, adım Emir, soyadım Kırıktaş ama gerisi sizi ilgilendirmez.
<laughs>
Bu kadar.
Uy, sert erkek severim. <laughs> Arkadaşlar biz diğer youtuberlar gibi kırıcı değiliz ama az önce sarıyı kırdık ve biz tryhard oyuncuyuz.
Bu kadar.
Çok gerizekalıyız değil mi? Ee, <clears throat> profesyonel oyuncu değiliz ama olsun.
Emir.
Efendim.
Şş, bana bak lan.
Ne lan? Lan adam ses kastım.
Bana bak.
Hop neredesin lan? Görünmez olabilirler bu arada. Tamam yokmuş. <laughs> Abi maviye bak ya.
Oğlum sesin gelmiyor lan, konuşmuyor musun yoksa?
Ortayı kanka, ortayı kapmış herif okluyor milleti.
Şerefsiz.
Aha aynen. Bak şu an tuttu o. Bir de güç bir almış mal ya. Mavi mizaj. Nicki Minaj.
Bana zümrüt lazım. Zümrüt almaya gidiyorum ben. on dört tane bloğum var, inşallah yeter.
Allah'ım amin. <laughs>
Bakayım elmas var mı şurada? Aa, elmas var. Alayım bir tane de.
Oo mavi reis, mavi reis. Ok mu atan sen? Sen ne yapan?
Ok atıyorlar. Kaç.
Hop. Adalet. Ay, <laughs> ne oluyor lan? Hop. Daha çok adalet. Büyük adalet. Atlayış ananın ama. Korktum lan, ne oluyor lan?
Emir.
Ha? Ne oldu?
Sesin gelmiyor.
Arkadaşlar yanlışlıkla kendimi susturmuşum. Kusura bakmayın.
<laughs> Ya.
<laughs> Arkadaşlar bir tuş atamıştım.
Ben ilk Emir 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 diyorum.
Tuş atamış ama atamamış.
Tıkladım.
<laughs> Emir Mizaj. Arkadaşlar ikimizin adı da Emir haber ya abi mavi gelme işte ya.
Bir dakika, ben çankları açmam lazım.
Bak sekiz dokuz tane milyon tane şeyim var. Hala geliyorsun buraya bak. Ben sinir olunca arkadaşlar direkt otomatik ben jitter click yapıyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. <laughs>
Of! Lan! Ne oluyor lan?
dokuz tane zümrüt.
Ne oluyor lan?
Emir, Emir, Emir. Arkadaşlar çok ses çıkardım. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim bu arada. dokuz tane zümrütüm var. Al bunu götünü sok.
Ver.
<laughs> Kanka obsidyen yap.
Obsidian yapacağım.
Allah için obsidyen yap. Obsidyen yap.
<laughs> Kanka bir tane ok var, çok güzel kanka.
beş tane zümrüt veriyorum al.
altı altı şeylik zümrütlük.
<laughs> Salak ya. Ya hayır yapma bak, gerçekten yapma.
<laughs>
<laughs>
O bir tane elmas severiz.
O kadar da oynamayı biliyorsun Emir, boş yapma.
Hemen yüksel. Ama ejderha aldım beş tane elmasa.
Ne?
Ejderha aldım.
Ha iyiymiş. Bir an zümrüt verdin sandım, vururdum ağzına bu arada.
Ha zümrüt ben o okta. Ok aldım.
Emir adam geldi.
Aptal Emir. Aptal Emir.
Kanka. Öldüm Emir.
O seni domaltır bu arada. Çok iyi oynuyor herif.
<laughs> Öldüm kanka. Kanka şey alacaktım önce. Obsidian alacaktım da sonra dedim ki ejderha daha önemli dedim. Ejderha aldım ama obsidian daha önemliymiş.
Burası bu çocuk sen nasıl Emir öldürürsün? Aha! Uçtu herif. Lan! Lan ne oluyor lan? Lan! Lan ne oluyor lan? Lan bu ne?
<laughs> Öldü, sen de öldün. Bedwars sarmadı gibi ha. Bedwars oynayamıyorum ben. Engelliyim ben.
Sarmadı arkadaşlar. Yarın da bir video çıkacak, merak etmeyin arkadaşlar.
Bedwars
Yarınki videoda Egg Wars olacak ama tryhard otuz dakika olacak. <laughs> Değil mi Emir?
Harbi otuz dakika kadar. Bu arada çok pis oynarız ha.
Kanka. Bugün ananı avradını. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna gelelim artık ya. Ben lan, lan bu ne? Lan bu ne? Lan.
Arkadaşlar bugünkü video çok iyiydi, çok güzeldi.
Evet arkadaşlar ben bu videoyu beğendim. Çok sardı bu arada. Adamı iyi domalttık. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Dur, milleti kapatayım da.
Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.
Ulan ulan lan parti topla bir dakika. Partiyi topla. Bir dakika arkadaşlar. L tuşu bozuktu. Heh. Parti topla. Yaptığımıza göre Emir neredesin yavrum? Gel birlikte şu videoyu şey yapar. Neredesin lan? Lan neredesin lan?
Kanka. Kanka şey portalın oradayım.
E buradasın. Hadi gel artık. Allah Allah.
Portala girdim. Yanlışlıkla portala girdim. <laughs> Gel ortaya lan. Nereye gidiyorsun? Geldim.
Neredesin Emir?
D'nin üstündeyim.
D.
Her tarafında yüz olan bir tane adam var. <laughs>
Emir neredesin?
Her tarafında yüz olan bir tane adam var.
Yüz mü?
D'nin üstündeyim işte. S D yazıyor aşağıda.
S L. Oğlum bak.
O oymuş, pardon oymuş. Ya Emir şeye gelsene. Bedwars karakter özelleştirmeye gel.
Heh tamam gel.
Evet arkadaşlar, bu videonun altında geldiğiniz unutmayın.
Emir sen neredesin lan? Ha buradaymış.
Ha, buradayım işte, kafam şeker ya.
Ha Emir hadi gel şu videoyu sonlandırak kardeşim.
<laughs>
Hello my kardeşim.
Arkadaşlar, arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emir de burada, bakın üç yüz altmış derecede geldiği için. Görüşürüz. Bay bay.